Selamun aleyküm arkadaşlar. Eğer ben yıldızların altındaysam ve yine eğer elimde çay fincanım varsa arkadaşlar, muhtemelen o gün cumadır. Bugün olduğu gibi. Bugün 16 Haziran Cuma. Öncelikle ve özellikle arkadaşlar, hepinizin cumanızı mübarek olmasını diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. İnşallah pek çok cumalarda böyle mutlu, şen, şakrak, huzurlu bir şekilde birlikte oluruz. Sağlık sıhhatler diliyorum. Allah'ın selameti, rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli kardeşlerimiz. Sohbetimize geçeceğiz. Bu sefer harbiden hep diyorum ya, keyifli 10 numara damardan bir sohbet yapacağız diyorum ya. Yine 10 numara damardan keyifli çok da güzel bir sohbet yapacağız. Biraz da sohbetimizin konusu hani bugünden ziyade yarınlara yönelik. Yarınlara yönelik ama bu transfer falan değil arkadaşlar. Şimdi tablo şu. Sohbetimizin konusu da bu. Yıldızlar arkadaşlar, yıldızlar. Görüyorsunuz benim arkadaki yıldızlar böyle yaklaşıyor, uzaklaşıyor. Buradaki bir düğmeye bastım. Dolayısıyla şimdi gördüğünüz üzere 4 yıldızımız geldi ekranda. Şimdi birileri bu yıldızlara hasretler ya da bu <laughs> yıldız işinin kibarca söyleyelim iyice suyunu çıkardılar. Siz onların kimler olduğunu zaten biliyorsunuz. Onlar da ne zaman amaçlanan hedeften uzaklaşma olursa o zaman arkadaşlar bu yıldızlara sarılıyorlar. Onların bu muhabbeti aslına bakılırsa bugünkü meselede değil. Onlar yıllardan beri böyleler. Bir zamanlar formalarına tamamen yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı, sağdan sola yıldız koymuşlardı. Komik komik forma dizaynlarıyla sahaya çıkmışlardı. Yetmedi. Onlar yetmedi arkadaşlar. Tutturdular, biz yıldız isteriz, biz şunu isteriz, biz bunu isteriz diye. İşte Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki maçları dikkate aldılar. İkinci Dünya Savaşı'ndan önceki maçları dikkate aldılar. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra oynanan bazı osuruktan teyyare, mahalle arası gazozuna maçlar var. Onları öne attılar. Ya düşünün. Adamlar diyor ki sabah oturuyorlar veya akşam yatarken ya yarın bizim işte şey falanca takımı da çağıralım da şurada gazozuna bir maç yapalım. Yapalım. Yapıyorlar. O maç oynanıyor. 3 kişiyle, 5 kişiyle, 7, 8 neyse abi. Diyor ki ben birinci oldum. Oldum tamam, ne güzel, mahalle arası ne yapalım sana işte bir çay kahve ne ısmarlıyorlarsa ısmarla. Ondan sonra aradan yıllar geçiyor abi. Dediğim gibi üstünden Birinci Dünya <laughs> Savaşı geçmiş, İkinci Dünya Savaşı geçmiş, o olmuş, bu olmuş. Tarihler yeniden yazılmış, o maçlar unutulmuş, her şey tarih olmuş.
Dönemin işte o zaman Türk futbolunu yönetenler 60'lı yılların başında işte 59 yılında demişler ki bu böyle olmuyor. Şu Türk futboluna bir çeki düzen verelim, bunu bir deplasmanlı lige çevirelim, düzenli bir lige getirelim demişler. İşte örneklerden Avrupa'da olduğu gibi oradan bir alıntılarla bir lig organize edilmiş ve o lige de işte demişler ki bunun adı Türkiye Ligi olsun, dün dünde kalsın, bugünden itibaren yeniden bir başlangıç yapalım ve deplasmanlı gidiş gelişler, yani bir yerde bugünkü ligin temeli atılıyor. Tabii o zamanın ileri gelenleri, bu ligin temelini atanlar, bu ligi oluşturanlar şunu dememişler. Ya burada İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra maçlar oynandı. İkinci Dünya Savaşı'ndan önce oynandı. Birinci Dünya Savaşı'ndan işte sonra da maçlar oynandı falan filan. Yani oradaki alınan dereceleri biz bu lige dahil edelim dememiş hiç kimse. Diyorlar ya, ya o zamanın işte falanca falanca futbolcuların emeklerini yok mu sayacağız? Ya kimse yok say demiyor kardeşim. Ama orada düzenli bir lig maçı oynanmamış. Her takım her mahallesinden, her yöresinden, her şehrinden kendine göre bir turnuva yapmış ve şampiyon çıkarmış. Bu kadar basit. Dolayısıyla bu düzensizliği ortadan kaldırma adına işte bir lig organize ediliyor 59-60 sezonu. O günden bu tarafa doğru da geliniyor. Şimdi ne oluyor? O dediğim gibi 59'dan önceki az önce örneklerini verdiğim zaman dilimleri içerisindeki maçlara ait dereceleri ben yıldız isterim, ben şampiyonluk isterim, ben kupa isterim demekle adlandırmak ya da oralardan kendine bir pay çıkarmak bugünkü mevcut düzene su katmaktır arkadaşlar. Başka bir şey değil. Bugüne kadar bunlar oynanmış, bu ligler oynanmış. Madem böyle bir düşünceniz vardı, daha önce neredeydiniz? Örneğin Galatasaray'ın çok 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 önünde şampiyonluk sayılarıyla giderken aklınız neredeydi? Neden o zaman istediniz, istemediniz? Neden şimdi istiyorsunuz? Çünkü arkadaşlar şimdi ciddi olarak şampiyonluk sayılarında, diğer derecelerde Galatasaray'ın çok ama çok gerisinde kaldılar. Biz bunu ne yapalım? Biz bunu işte abidik gubidik yıldız ağlamalarıyla, onunla bununla unutturalım. Bu kadar başarısızlıkları, özellikle son yıllarda yaşanan büyük başarısızlıkları unutturalım. Yıldız isteriz. Ya yapmayın, etmeyin. Bu doğru düzgün bir şey değil. Bu dediğim gibi mevcut ligi sulandırmaktan öteye gitmez. Sen istediğin zaman diğerleri isteyecek. Trabzon diyecek ki ben burada yöresel olarak şampiyon oldum diyecek. Ne bileyim Gençler Birliği takımı diyecek. İzmir'den Altay diyecek. Karşıyaka diyecek. Geçmişi olan bütün takımlar derece yaptıklarını ileri sürerek herkes isteyecek.
Bu ne ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Olamaz ama birileri istiyor. Son dönemlerde Galatasaray arkadaşlar arayı o kadar açtı ki işte malum suyun karşı tarafındaki takım hep bugüne kadar avantaya lavantaya alıştığı için hakemlerle makemlerle giderken birileri dur demiş. Ey yolcu dur, bugüne kadar çok avanta aldın, onu aldın, bunu aldın, sana bundan sonra avanta yok. Yok demişler arkadaşlar. Ve Galatasaray, hani hep derler ya, İnönü Stadı'nda iki direk arasındaydı Galatasaray. Rahmetli Metin Oktay'la beraber coşmuş o Galatasaray, çığ gibi patlamış Galatasaray sevgisi. O dönemde bakın rahmetli Metin Oktay'la patlayan Galatasaray sevgisi bugün Icardi ile tavan yaptı arkadaşlar. Bakın Metin Oktay'dan, rahmetliden Icardi'ye uzanan uzun bir yol var arkadaşlar. Ve bugün artık dünyanın tanıdığı, bildiği bir Galatasaray, şampiyonluklara abone olmuş bir Galatasaray, rakibine çimleri yolduran bir Galatasaray, dünya futbolunun yükselen değeri haline gelmiş olan bir Galatasaray, dünya yıldızlarının buluşma noktası haline gelen bir Galatasaray var arkadaşlar. İşte onları çıldırtan, işte onların kimyalarını bozan, dengelerini bozan, onlara böyle saçma sapan arayışlara girmesine neden olan ve de onların böyle abuk subuk yıldız ağlamalarıyla, yıldız geyikleriyle işte günümüzde karşımıza çıkıyor olmalarını bize getirmiş. Neyse, şimdi cümleleri uzun uzun kurup sizlerin kafasını ütülemek istemiyorum şu mübarek cuma gününde ama keyifli bir sohbet arkadaşlar. Keyifli yanı şu. Şimdi malum takımın, bu yıldızlar için ağlayan takımın 19 şampiyonluğu var. Galatasaray'ın 23 şampiyonluğu var. Bunun anlamı, manası, açılımı nedir arkadaşlar? 19 şampiyonluğu olan takım henüz daha 4. yıldızı takamamış demektir arkadaşlar. Hani var ya, arkada gördüğünüz şu 4 yıldız var ya, henüz daha o 4 yıldızı takamamış manasına geliyor. Peki 23. şampiyonluğu olan takım için ne manaya geliyor şu arkadaki yıldızlar ve bundan sonrası? Bu şu anlama geliyor. Eğer Galatasaray 24-25 2 şampiyonluk daha alırsa işte hemen o gördüğünüz yere arkadaşlar bir yıldız daha gelecek. Ama bu gelecek olan yıldız yasal yollarla gelecek. Korsan yıldız değil. Gerçekten harbiden 5 kere Şampiyon olmuş ve o 5. şampiyonluğun orada simgesi olan yıldız gelecek arkadaşlar. Bu yıldızların manası bu. Demek ki Galatasaray'a bir yıldız daha ilave olacak iki şampiyonluk sonrası. Ha biz ne diyoruz şimdi? Biz diyoruz ki Fener 4. yıldızı görmeden, hani bu Megafon Ali'nin takımı 4. yıldızı görmeden Galatasaray 5. yıldızı da takar diyoruz. Son derece mantıklı. Galatasaray'ın 23 şampiyonluğu var. Seneye bir şampiyonluk daha gelecek. 22-23. 24-25 <laughs> sezonunda da Galatasaray 25. şampiyonlukla ne yapacak arkadaşlar? Buraya 5. yıldızı ya buraya <laughs> ya buraya koyacaklar. Şimdi bu kadar basit. Çok net. Galatasaray bunu gerçekleştirebilir mi? Gerçekleştirebilir. Arkadaşlar Cumhuriyetimizin 100. yılında Galatasaray 23. şampiyonlukla 4. ki 23. şampiyonlukla 23. şampiyonluğun ardından ileriye yönelik mesajlarla iyice bunları zaten kudurttu, çıldırttı. Demek ki Galatasaray zaten ilkleri başarıyor. Cumhuriyetimizin 100. yılında 23. şampiyonluğunu kazanan Galatasaray seneye 24. şampiyonluğunu ve de 24-25 sezonunda da 25. şampiyonluğunu kazanarak oraya 5. yıldızı taktırır mı? Taktırır. Çok net, rahat taktırır. Çünkü arkadaşlar Galatasaray için önemli olan bu geride kalan sezondu. Bu sezon Galatasaray için harbiden çok önemliydi. Şampiyonluk çok önemliydi. Çünkü Galatasaray artık öyle bir yere geldi ki, öyle bir sınıf atladı ki, az önce de söylemiştim. Galatasaray artık özellikle bakın sadece Avrupa futbolunun demiyorum, Türk futbolunu zaten geçtim de Avrupa futbolunun demiyorum, dünya futbolunun yükselen yeni değeridir arkadaşlar. Çünkü bugün Galatasaray takımında Arjantin'den Uruguay'a, bilmem işte oradan buraya, Portekiz'den Avrupa'sından, Almanya'sından, İngiltere'sinden, dünya futbolu Meksika'sından Uruguay'ına kadar, Kolombiya'sından Brezilya'sına kadar aklınıza nere geliyorsa futbolcu var. Ve Galatasaray'ın futbolcuları dünyanın her yerinde biliniyor, tanınıyor. Zaten Ünal Aysal'ın da güzel bir benzetmesi vardı. Atatürk'ten sonra dünyada Türkiye'nin yegane tanınan ismi, markası Galatasaray'dır demişti. Ben de %100 katılıyorum. Hakikaten dünya öncelikle ve özellikle Atatürk'ümüzü biliyor, tanıyor. Sonra da Türkiye dendiği zaman ne hangi kıtaya giderseniz gidin, hangi ülkeye giderseniz gidin, kiminle konuşursanız konuşun, futbolla, hatta futbolla uzaktan yakından çok da ilgisi olmayanların bile bildiği, tanıdığı isimdir Galatasaray.
Sorun işte en son Şampiyonlar Ligi finali için ülkemize, İstanbul'a gelen onlarca futbol severe soruldu. Türkiye'den kimi, hangi takımı tanıyorsunuz, hangi futbolcuları tanıyorsunuz dendiği vakit Galatasaray, Zaniolo, o, bu, Icardi vesaire aldı başını gitti arkadaşlar. Şimdi hal böyle olunca sohbetimizin evet konusu Fenerbahçe 4. yıldızı görmeden Galatasaray 5. yıldızı takar, 25. şampiyonluğu alır. Cümle kısa, öz ve net. Bunun üzerinden yürüyebiliriz. Bunun için de illa çok çok uzun sohbetler yapmaya gerek yok. Ama yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Bu meseleyi bırakın 15-20 dakikayla sınırlayarak konuşmayı, çok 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 uzun. Hatta bırakın beni, ben size hiç ara vermeden şu elimdeki çayla beraber arkadaşlar bu meseleyi 1-2 saat konuşayım. Çünkü o kadar çok rezalet var, o kadar çok anlatacak konu var ki. Allah'a şükürler olsun, tecrübemiz, bilgimiz, birikimimiz de saatlerce konuşmaya yeter. Hele hele düşünün, sizlerle bir de canlı böyle bağlantılar yaparak bu muhabbeti konuşmaya kalksak, oh, bitmez de bitmez, saatler sürer. Neyse, ben fazla uzatmayacağım. Bu sohbeti burada keseceğim, noktalayacağım. Ama evet, konumuz gelip gelip nereye dayanıyor? Fenerbahçe 4. yıldızı görmeden Galatasaray 5. yıldızı takara geliyor. Şimdi onlar da bunu anladılar. Peki ne yapacaklar abi? Bunun için işte oradan engel, buradan engel, işte TFF'nin başına, oralara, buralara, MHK'lere, şelaleler, melaleler gelecek, suları ters akıtacaklar, o olacak, bu olacak, ekşileri mekşileri oraya oturtacaklar, onların marifetiyle Galatasaray'ın önünü kesmeye çalışacaklar, yetmeyecek, yetmeyecek, işte ilkel yasaklar getirtecekler. Nedir o ilkel yasaklar? Yok işte yabancı yasağı 8+3. La Türk futbolunda böyle bir aptallık, ahmaklık olabilir mi? Bunu daha geldiği günden itibaren eleştiren bir federasyon başkanı düşünün. Şimdi bu sistemi savunur hale gelmiş. Niye? İşte Fenerbahçe'nin başkanı Megafon Ali zengin ya, sözü çok geçiyor ya, parası var ya, istediğini yaptırıyor. Öbürü başka bir şey söylüyor. Bir diğeri başka. Ya bırakın kardeşim ya. Yasak olur mu ya? Bırakın. Herkes istediği gibi alsın. Sistemi oluşturun. Kuralları koyun. Yürüsünler. İsteyen istediğini alsın, istediğini oynatsın. Şuraya Manchester City geldiğinde, Liverpool geldiğinde, Bayern Münih, hepsi Alman mı? Hepsi İngiliz mi arkadaşlar? Yoksa sınır mı koymuşlar? Zaten işte Avrupa Birliği diye bir sistem var. Diyelim ki Türkiye girdi o sisteme. Ne yapacaksın? Nasıl yasak getireceksin? Türkiye'de arkadaşlar Kullandığımız şu telefonlar, ne bileyim bindiğimiz arabaların çoğu, her şey aklınıza ne gelebiliyorsa, şu elimdeki bardak bile efendim şeye konduğu zaman, ateşin altına konduğu zaman 500 dereceye kadar şey yapıyormuş, dayanabiliyormuş. Bunu efendim Polonya malıymış, öyle dediler. Ne bunu koy içine suyu koy diyor. Orada dursun 500 dereceye kadar falan. Ha Türkiye'de de var tabii, mutlaka vardır. Ama adam buna bile, yani şu bardak bile Polonya'dan geliyorsa abi neden yani bazı şeyleri biz yasaklayarak götüreceğiz? Ve bugün futbol dünyanın herkesin gözünün olduğu bir sanayi dalı olarak düşünürsek, yani fersah fersah önde milyarlarca, trilyonlarca doların, euronun söz konusu olduğu bir alanda Türkiye'de futbol yasak. O yabancı oyuncu yasak. Yasak kardeşim, yasak. Eskiden Metin Akpınar'la rahmetli Zeki Alasya'nın bir oyunu vardı, yasaklar diye. Açın seyredin. Yasak. Hemşerim o yasak, hemşerim bu yasak. Niye? Megafon Ali öyle istedi. Megafon Ali benim yerlerimi ya. Benim yerlerimi ye. Kim? Kahveci İrfan'ı var. Yandaş Hakan'ı varmış. Kalecileri bilmem ne. Şimdi dübür tutuşmuş abi. Kaleye yabancı koyacaklarmış. Ulan diyor yabancı koyarsak ne olacak? Bir tane hakkımız gidiyor. Kim oynayacak o zaman? İleride 3 tane oynayacak. Bilmem ne. Bu sefer seçimlerden sonra ya federasyon acaba şu meseleyi bir daha gözden mi geçirse falan. Abi bunlar böyle. Bunlar her şeye yasak. Abi Türkiye'de böyle bir düzen var. Her şeye yasak. Ona yasak, buna yasak. Yasaklarla bırakın abi, kuralları koyun. Açın önünü ya. Açın Türk futbolunun önünü. Bugün Galatasaray eğer önü açılsa, şu yasaklar olmasa, bir de başka bir şey daha var abi. 3 kuruşluk Türk futbolcusuna milyon euro ödüyorsunuz. Adamın yeteneği belli. 3. lig ayarında bir topçuyu mecburen abi 3 tane yerli oynayacak diye veriyorsunuz cebine bilmem kaç milyon euroları, paraları falan filan. Sıradan bir tane abi, sıradan bir oyuncu belki 100 bin lira vermezsiniz. Adam diyor ki başkanı 5 milyon euro. Hadi hadi buyurun bakalım. Ne yapacaksınız? Ya birileri buradan ya nemalanıyor ya bir takım puşluk var işin içerisinde. Rezillik var, iş bilmemezlik var. Var da var. Neyse biz bütün bunları da bir tarafa bırakıyoruz. Mesele şu: Fenerbahçe 4. yıldızı görene kadar Galatasaray abi 5. yıldızı da takar diyoruz. Mesele bu. Bunu anlatıyoruz. Bu konuda sizlerin de görüş ve düşüncelerinizi merak etmiyor değilim.
Anlatın arkadaşlar, neler söyleyeceksiniz? Değişik fikirleriniz, önerileriniz mutlaka vardır. Vardır ama onlar hep ağlayacaklar. Ağlamaya devam edecekler. Çünkü abi işleri güçleri ağlamak. Her şeye ağlıyorlar. Ota mota ağlıyorlar abi. Hakemler tarafından korunurlar. Vay anam işte Galatasaray korundu. Ulan hakem seni korumuş. Her şeyi vermiş. Her türlü avantayı lavantayı vermiş sana. Hala Galatasaray. Bunların bir tane divan başkanı var. Malum bir tane tip var abi. Bir görseniz nereye ağlıyor? 100. yılda Fener şampiyon olacak. Bilmem ne falan. Bunlar abi bir de palavracı bunlar çoğu. Var ya. Atarlar mangalda kül bırakmazlar. Biz şucuyuz, biz bucuyuz. Lan yürü gidin. Yürü gidin. Galatasaray'la siz aynı kefeye konabilir misiniz? Mümkün mü yani? Galatasaray bugün üst düzeyde keyifli arkadaşlar. 10 numara yönetiliyor. Her şey gayet yolunda gidiyor. Galatasaray'ı tabii ki kıskanacaklar. Halbuki ben onların yerinde olsam kıskanma yerine örnek almaları daha güzel olabilir. Neyse, dilerseniz sohbeti toparlayalım. Dedik ki Fenerbahçe 4. yıldızı görene kadar Galatasaray 23, 24, 25, 5. yıldızı da takar. Mevzu bundan ibaret arkadaşlar. Aradakiler teferruat. <laughs> Kaynatmayalım. Hani derler ya, dersi kaynatalım. Biz de sohbeti daha fazla kaynatmayalım. Noktayı koyalım. Başta söylediğimiz yere dönelim. Bugün cuma dedim ya arkadaşlar, bakın eğer elimde bardak, çay bardağı, fincanı varsa ve de ben gördüğünüz üzere yıldızların altında sohbet yapıyorsam bugün günlerden cumadır dedim. Evet arkadaşlar, bugün 16 Haziran 2023 Cuma. Cumanız tekrardan mübarek olsun, hayırlara vesile olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Tuttuğunuz altın olsun. Sağlık diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Abone olmanızı bekliyoruz arkadaşlar. Beğenmenizi bekliyoruz. Sohbeti izlerken tik beğendiniz. O zaman ben diyorum, arkadaşlar demek ki konuşmalarımızı destekliyorlar. Bana destek veriyorlar, beğeniyorlar. O yüzden arkadaşlar beğenirseniz de sevinirim. Abone olursanız da sevinirim. Ama bunların hiçbiri olmazsa da canınız sağ olsun, yine başımın üstünde yeriniz var. Önemli olan, asıl olan Galatasaray'dır. Yıldızlardır arkadaşlar. 5. yıldıza doğru artık yelken açmış gidiyoruz. 23 geldi. 24 seneye, 25 bir sonraki sene Allah'ın izniyle. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Yeni sohbetlerde beraber olmak üzere. Hoşça kalın değerli kardeşlerimiz.